Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün inşaatla alakalı güzel gelişmelerimiz devam ediyor. Çok şükür elhamdülillah diyelim. Alttan ısıtmamızı döşemeye başladık bugün. Şimdi ben de sizle beraber ilk defa şu an göreceğim. Yani heyecanlıyım. Bu aşamaları görmek gerçekten gurur verici, onur verici arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş. bir metreye arkadaşlar, yani bir metrekareye, bir metrekareye altı metre boru döşeniyor. Tamam mı? Bunu ama sıkılaştırmaya çalışacağız. Ustalarımızla istişare yapacağız. Olumlu bir metreye e, tekabül etmeye çalışacağız inşallah. Bunu mutabık olacağız o konuda. Yani bir metrekareye altı metre döşeniyorsa bunu rica edeceğiz. Oluru varsa, sisteme uygunsa, yani atıyorum yedi metre, sekiz metreye kadar çıkartıp ne kadar alttan ısıtma borusu sık döşenirse o kadar ısınma yo- yoğunlaşması oluyor. Isı pompaya sadece bir enerji yükü olarak yükü olmuş oluyor ama bir zararı olmuyor arkadaşlar. Şimdi inşaatımıza geldik. Bismillah diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Ekip burada. Aa, ustamız da üzümü çıkartmış. Selamünaleyküm diyelim şimdiden. Arkadaşlar geldik şimdi, ustalarımız döşüyor. Handan Bey de yanımızda.
Merhaba.
Nasılsınız abi?
Sağ olun abi, sizler nasılsınız?
Çok şükür.
Allah iyilik versin.
Şöyle Arden iklimlendirme arkadaşlar.
Evet.
Usta İsmail Usta, emminin gülü.
Ustalar kolay gelsin. Eyvallah, kolay gelsin.
Emminin gülü İsmail Usta.
Evet.
Patronumuz Adnan Karadağ.
Estağfurullah.
Memlekette bir adı var Gaziantep'te.
Eyvallah.
Arkadaşlar bu arada hakikaten ekip çok güven veriyor. Handan Bey de keza aynı şekilde
Reklam
Teşekkürler.
öyle.
Sağ olun.
Yani birçok firmayla görüştüm. Tabii iyileri vardı ama bütçemiz de çok fazla aşıyordu o kişilerde.
Aynen.
Yani e, teşekkür ediyorum hem fiyat olarak hem de e, ilgilenen olarak ben şu an için çok memnunum yani.
Eyvallah. Estağfurullah. Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Köpüğümüz kaç santimlikti bu?
Köpüğümüz e, yirmi dört tane abi.
E, ya en kalın olanı mı yoksa bir tık daha alt?
Ha? Kalından bir tık daha altı abi. Ha? Bir tık daha altı.
Ben şu konduktörü bıraktığım yerdeki şu metraj vardı.
Evet.
Ona bir bak gelebilir misin?
Tamam bakayım abi.
Arkadaşlar Fırat boru kullandık. P X A iki nokta iki kalınlığında. Ustacığım şu an bu standart döşememiz değil mi? bir metrekareye altı metre döşüyoruz. Bazı yerlerde sıkılaştıracağız. Bu odalar hariç yani. Genel kullanım yerlerinde sıkılaştıracağız.
Kenarları şu büyük odalarda kenarları sıklaştırırız.
Evet.
Ortalar standart şekilde yaparız.
Arkadaşlar şimdi şu kenar kısımları sıkılaştırma yapacağız. Daha sonra ortalara doğru standart olacak. En üst katı biraz daha sıkı yaptık. Akif ustamız da burada. Ustacığım selamünaleyküm. Ustacığım nereye gidiyorsun? <laughs> Evet ustamız çok görüntüye çıkmak istemedi. Diğer ustalarımız da burada. Köpük döşüyorlar.
Şimdi buraya cam balkon yapma ihtimalimize karşı arkadaşlar oraya da döşeyeceğiz. Yapmazsak vanadan kapatabiliyoruz değil mi ustacığım?
Kapatırsın.
Evet. Toplam iki bin dört yüz metre arkadaşlar borumuz var. Şöyle göstereyim ölçülerini. Şurası toplama yeri, yani kolektör yeri arkadaşlar. Şöyle üst kata çıkalım. Oradaki döşemeyi de sizlere göstereyim. Evet, burada bu şekilde arkadaşlar. Şu kısımlarda yoğunlaşma var. Pencere kenarlarında yoğunlaşma var. Şu an için gayet iyi. Aralıklar arkadaşlar on beş santim on beş santim. Şurada tabii ki beş santime kadar düşebiliyor neredeyse. yedi santime kadar düşebiliyor. Bu şekilde, hatta şöyle zarar vermeden üstünden geçelim. Buradaki banyonun da yarısına kadar böyle döşememiz yapıldı. Şimdi diğer tarafta duşakabin vesaire olacağı için oraya kadar gidilmiyor arkadaşlar. Yani standart olan bu. Standartın bir tık üstüne çıkmaya çalışacaklar. Handan abi ne zaman teslim alabiliriz işi?
Abi muhtemelen yani şey, e, yerden ısıtmayı iki üç gün içerisinde bitiririz yani.
Komple bitmiş olur.
Yani yerden ısıtma tesisatımız iki üç gün içerisinde biter. Daha sonra şap dökülecek. Şap da döküldükten sonra abi biz tekrar ısı pompası için altta şeyleri yapacağız.
Geleceğiz.
Isı pompasını gri kullanacağız. Gri'nin on altı K monoblok iki tane cihazını kullanacağız burada. Sistemimizde buffer tankımız olacak. Sistemimizde yaklaşık yüz litre genleşme tankımız olacak.
Evet.
E, beş yüz litre çift serpantinli boilerimiz olacak abi sistemimize. Çok rahat bir şekilde ısıtacağız abi burayı. Herhangi bir sıkıntı problem yaşamayacağız. Sisteme resirkülasyon hattı çektik. Sıcak suyu açtığın zaman, muslukları açtığın zaman sıcak suyun gelecek abi.
Anında sıcak sumuz gelecek.
Aynen. Otel mantığı düşün abi.
Aynen.
Oteldeki gibi sıcak suyu açar açmaz abi e, sıcak suyumuz gelecek. Ayrıca e, pompalarımızda Wilo marka tercih ettik.
Evet.
Burada Wilo marka kullanacağız abi. Sirkülasyon hatlarımız çok iyi bir şekilde olacak. Sağlıklı bir şekilde sistemlerimiz çalışacak.
Eyvallah, teşekkür ederim. Bu konuda bana ciddi bir güven veriyorsun.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun abi, sağ olun.
Yani bunu açık e, sözle söylemek istiyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Arkadaşlar bunu reklam olarak algılamayın ama adamlar şimdi işin hakkını veriyor.
Eyvallah.
Şu an için her şey yolunda gidiyor. Şimdi üst katta bitti mi? Orada tekrardan bir yapacak mıyız?
Üst katımız bitti. Üst kat zaten tek odaydı.
Bitti.
Tek odayı biz bitirdik. Orada üç ağızlı bir kolektör düzeceğiz abi yukarıya.
Evet.
Biraz da yukarıya şey yaptık. Hani numune amaçlı hem sık döşeme hem rahat döşeme, işte on beş santimde bir.
O sistem çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Onu burada da yaparsan çok mutlu olurum.
Aynen. Tabii yaparız. Yok problem yok onda, sıkıntı yok.
Yani bazı noktalarda çok yoğun Olmasını istiyorum açıkçası.
Ya zaten standart olan şeyler var burada. Yani yerden ısıtmanın standart olan kuralları vardır. O kurallar üzerinden biz ilerleyeceğiz. Camın altları daha sık, ortalar biraz daha rahat şey olacak. Kesinlikle burada seksen metreyi geçmememiz lazım. Bütün hepsi seksen metre olacak.
Evet.
Hani bir tarafı seksen metre düşüp bir tarafı altmış metre olmayacak. Hepsi standart seksen olacak.
Standart olması.
yetmiş sekiz, seksen, seksen iki bu arada olacak böyle değerler.
Bu arada son olarak şimdi bu e, balkon kısmına döşeyeceğiz ya.
Hı hı. Evet.
Ben Muhittin abiyle konuşmuştum. Sizin teknik servis biliyorsun.
Aha, evet. Aynen. Aha, teknik servis.
E, oraya suyu vermememiz lazım dedi. Çünkü oradaki su donarsa dışarıda e, sistem arıza vermeye başlar dedi.
Aynen. Biz bunun için ne yapacağız size? Kolektör üzerinden oraya giden hattı göstereceğiz ve aha, tabii onlar bilgimiz dahilinde, e, biz o hattı size göstereceğiz.
O bilginiz dahilinde.
Siz orayı istediğiniz zaman kolektörden açıp kapatabileceksiniz.
Evet.
O şekilde olacak.
Süper.
Ayrıca biz burada, e, her kat içinde ayrı ayrı zon yapacağız. Yani istediğiniz katı kapatıp istediğiniz katta çalıştırabileceksiniz.
Anladım. Çok iyi. Yani her şey anahtar teslim böyle mis gibi olacak.
Ondan dolayı da problem yok. Aynen. Hiçbir sıkıntı yok.
İşler biraz ilerlesin. Muhtemelen siz gittikten sonra ben tekrardan gelirim.
Aynen. Tabii tabii. Aynen.
Biraz daha ilerlemiş olur, o zaman da gösteririz.
İnşallah bir de ısı pompası zamanında da tekrar şey yapacağız yani.
Kesinlikle.
Heh.
Isı pompası arkadaşlar şimdi Türkiye'de aşırı yaygın bir kullanım değil.
Evet.
Son dönemlerde popüler olmaya başladı.
Aynen.
Doğalgazın olmadığı her yerde alternatif olarak kullanılabiliyor. Bununla alakalı ilerleyen günlerde detayları paylaşacağım size inşallah. Handan Usta ile beraber. Yani bakalım o zaman görmüş olacağız. Çok düşük enerji tüketimiyle çok ciddi bir ısınma elde ediliyor. Doğalgazın olmadığı yerlerde kullanıyorlar arkadaşlar. Sistemi size baştan sona göstermiş olacağım zaten. Hatta kışın da ısınıyor muyuz, ısınmıyor muyuz onu da gösteririz yani.
Onda da detaylı videosunu çekeriz evet.
Onu da merak ediyorum. Hatta bunu ilerleyen dönemlerde güneş enerji panellerine bağladığımız zaman sıfır maliyetle bedava ısınmış olacağız.
Tabii. Maliyetle bedavaya ısınmış olacaksınız. Evet. Aynen bedavaya ısınmış olacağız.
Evet. Şöyle ustalarımıza bir kolay gelsin diyelim. Ustalar kolay gelsin. Şöyle burada arkadaşlar bu noktaya kadar tesisat döşenecek. Bu odalarda bu şekilde kütükler döşendi. Evet, birazdan ustalarımız gittikten sonra devam ederiz arkadaşlar. Ya şimdi burada bir şey sormak istiyorum. Bu konuda fikri olanların da yorum yapmasını istiyorum gerçekten. Şimdi ben ısı yalıtıma önem veriyorum açıkçası. Bak bu dam kısmı var ya, damın zeminini yorumlarda gördüm. Bütçem yeterse eğer epoksi yaptıracağım. Epoksi dünyanın en sağlıklı su sızdırmazlık yöntemiymiş. Biraz maliyetli tabii ki. Fayans da en ucuz arkadaşlar. Fayans en ucuzu ama fayansta ihtimaller çok fazla var. Epoksi yaptırabilirim. Bütçeme uyarsa ama bak kesin değil yani. Ne diyecektim ya? Şimdi bu şap dökeceğiz ya üstte, bak hatırladım. Ee, zemini yapmadan önce buraya şap döküldükten dökülmeden önce Isı yalıtım köpüğü zemine sersek nasıl olur? Zaten tavanda var. Bir de e, onun üstündeki güneşin direkt vurduğu yerde de ısı yalıtım köpüğü olursa nasıl olur acaba? Yorumunuzu merak ediyorum. Şimdi ben buradan ayrılıyorum. Ustalarımız çalışacaklar arkadaşlar. Bu arada dışarısı çok sıcak ama evimiz gerçekten çok serin arkadaşlar elhamdülillah. Yani iyi bir yemek verdik ısı yalıtım konusunda. Ee, Arden iklimlendirme de bu konuda bak samimi söylüyorum, bunu bir reklam olarak algılamayın. Yani yaptırırsınız yaptırmazsınız size kalmış. Hakikaten çok samimi buldum arkadaşlar. Adamlar her konuda yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Bakalım İnşallah işin finali de mutlu olur, güzel olur. Şu anlık her şey pozitif gidiyor. Ustalar çıktıktan sonra, iş biraz ilerledikten sonra gelip kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Evet, tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle geldik inşaatımıza. Ustalarımız döşemelerini bitirmiş. Şöyle kapı ağızlarını sık geçmişler. Pencere kenarlarını sık döşemişler. Gördüğünüz gibi gayet iyi. Bu ölçüde standart zaten arkadaşlar. Çok çok iyi. Şöyle bir gezmeye devam edelim. Zarar vermeden. Bu, bu kısımlar da döşenmiş tamamen. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Yani şu an binanın bütün her yeri, evin bütün her yeri homojen bir şekilde eşit olarak ısınacak arkadaşlar. Tuvalette de bakın oraya kadar gidilmiş. Gayet iyi. Bu alan bir şey değil mi? Hamam gibi olacak ha. Burası en sıcak bölge olur arkadaşlar. Çünkü kolektör sistemi burada toplanacak. Bu odamız da gayet iyi arkadaşlar. Şu duvar dibi çok sık döşenmiş. Burası aynı şekilde. Zaten burada bir tane pencere var. Bir sıkıntı olmaz. Şöyle geçelim. Bu odayı da kontrol ederim. Cam kenarlarımız on numara. Evet, gayet iyi arkadaşlar. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bütün binanın, evin her bir noktası eşit bir şekilde ısınacak. Eşit bir şekilde böyle iyi olacak yani. Evet, burası da gayet iyi arkadaşlar. Burası mutfaktı biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir işçilik. Ustaların ellerine sağlık. Arden iklimlendirmeye de teşekkür ediyorum. Ekip gerçekten iyi arkadaşlar.
Ben eksik malzemeleri de getirdim. Onlarla beraber işi yarın teslim ediyorlar cumartesi günü. Şimdi bazı yerlerde biliyorsunuz böyle kalkmış. Kılçık bitmişti arkadaşlar. Kılçık dübeller var. Yani ne demek o? Şunlar var ya bak. O siyah olanlardan bitmişti. Ben getirdim şimdi. Abiler o yüzden onlar kalkmasın diye bunlardan koymuş. Kılçık dübellerle onları tamamlayacaklar. Şu an için her şey güzel görünüyor. İnşallah ısınmamız da bu şekil güzel olur arkadaşlar. Şöyle çok fazla gezmeyelim. Borumuz tam yetti. Köpüğümüz tam yetti. Hatta borumuz arttı arkadaşlar. Bu arada arabamın da maalesef aküsü bitti. Şu an tekrardan şarj olsun diye çalışır vaziyette bıraktım arkadaşlar. Az önce bir yerdeydim. Dörtlü sinyalleri yakmıştım. Akü hemen bitmiş herhalde. Akünün ömrü az kalmış. Aslanım benim, biraz daha dayan lan. Biraz daha dayan. Evet. Yanımda bir çakmak olsaydı çöplerin hepsini yakardık. İyi olurdu ya. Yoksa araziye daldığı zaman çok kötü oluyor arkadaşlar. Evet, alttan ısıtma da böyle. Şimdi bir sonraki aşamamız ne olacak arkadaşlar? Allah nasip ederse bu alttan ısıtmanın üstüne şap dökeceğiz. Şapı döktükten sonra büyük ölçüde artık zeminle, altyapıyla işimiz kalmıyor. Yani son altyapı tesisatımız bu arkadaşlar. Bundan sonrası artık Allah kerim. Bak bu çöpleri toplamazsam hepsi böyle olacak arkadaşlar. Bunu toplamamız lazım. Evet. Araba da kapatamıyorum şimdi. Kapatırsam akü daha tam şarj olmadığı için biter arkadaşlar. Yine çalıştıramam. Burada yine mağdur olmuş oluruz. O yüzden biraz çalışır vaziyette bıraktım. Evet, Yüce Allah burayı bitirmeyi nasip etsin. Böyle imkanlara sahip olmayan herkese helalinden inşallah böyle imkanlar nasip etsin arkadaşlar. Daha iyisini versin inşallah. Arkadaşlar şimdi alttan ısıtma tesisatımızın teknik bölümündeyiz şöyle. Bunlar sistemin içindeki havayı otomatik boşaltacak olan aparatlar. Buyur ustacığım. Kolektörler burada toplanacak şimdi, bu kat için söylüyorum.
Olmayacak.
Pompayı her şeyi dışarı koyacaksak dışarı çıkar.
Yok şeyi şeyi içeriye düzeceğiz zaten.
Nasıl diyorsan.
O genleşmeyi falan içeriye düzmemiz lazım.
E o zaman işte bizi orada parça atacak, ne atacak derken
Evet arkadaşlar, finale geldik.
Evet.
Handan Bey şimdi bize olayı özetleyecek.
Finale geldik. Toplamda üç katımız vardı burada. Ee, en üstte zaten yirmi üç metrekare bir odamız vardı.
Evet.
yirmi üç metrekare odamızın da, e, yerden ısıtmasını yaptık.
Evet.
Ee, her bir metrekareye altı metre boru döşedik. Ee, borumuz zaten Fırat marka oksijen bariyerli boruydu. Ee, şeyimiz, straforumuz yaklaşık yirmi dört dens kalınlığında bir strafordu.
Evet.
Döşedik, bitti. Kolektörlerimiz düzülüyor. Kolektörlerimizi düzüyoruz. Kas marka çelik kolektör kullandık burada yine.
Evet.
Ee, tüm ağızlarımız şu an hazır. Odamız hazır. Burası bizim, e, ısı pompamız dışarıda olacak ama buffer tankımız, genleşme tankımız, e, sirkülasyon pompalarımızın hepsi burada bizim cihaz odamızda olacak.
Evet.
Daha sonra da işte şap döküldükten sonra yaklaşık olarak maksimum burada dökülmesini istediğimiz şap, e, dört veya beş santim olması gerekiyor.
En fazla.
En fazla bu olması lazım. Çünkü parke veya fayans, granit herhangi bir...
Bu arada şunu da sormak istiyorum.
Hı hı.
Parke mi öneriyorsun, fayans veya granit mi?
Ya şimdi şöyle bir şey var. E, yerden ısıtma olduğu için burada önereceğim tek şey sana granit veya fayans.
Değil mi?
Hı hı.
Parke herhalde biraz daha negatif ısıyı tutuyor, aynen öyle.
Isıyı tutar. Hı hı. Isıyı tutar. Yani bırakmaz, yukarıya daha rahat bırakmaz ısıyı.
Şimdi o ahşap malzeme değil mi?
Tabii ahşap olduğu için yani çok şey aslında, e, çok daha artık eskisi gibi şey değil. E, ahşap da değil onlar.
Kaliteli de değil, aynen.
Laminetler daha evet farklı. E, aslında çok problem sıkıntı yaşanmıyor ama, e, bizim tavsiyemiz, önerimiz granit veya mermer olursa, ya mermer olsa daha iyi. Tabii maliyetler mermerde çok yüksek.
Tabii.
E, ama granit olursa, fayans olursa ısıyı daha rahat bir şekilde, daha homojen bir şekilde alabilirsiniz yani.
Evet. Bu arada ben bu yapılan işi e, yapay zeka çok kullanıyorum ben, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Oraya gönderdim.
Hı hı. Evet.
Çok güzel yorumluyor o da.
Beğendim. <laughs> Evet, doğrudur.
Beğendi abi. Gönderdim, dedim ki yapılan işçilik nasıl olmuş sence dedim. E, biliyorsun yani yapay zekalar çok gelişti.
Tabii evet. Tabii tabii.
Abi bildin, çok güzel yorumlar yaptı.
Aynen.
Dedi gayet iyi görünüyor. Isının dedi homojen bir şekilde dağılmasına katkı sağlayacak dedi yapılan işçilik.
Evet.
Beğendi yani, geçerli oldu.
Evet. Tamam. Yani yapay zekadan da geçen not aldıysak süper, problem yok.
<laughs> Ama güzeldi. Şimdi bir makineden böyle bir yorum alıyoruz yani.
Tabii kesinlikle. Ya biz de kullanıyoruz yapay zekayı. Artık takıldığımız her yerde soruyoruz şeyleri yani bazı şeyleri.
<laughs> Kesinlikle. Ama işçilik hakikaten çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Aklıma takılan herhangi bir şey olmadı. Bunun daha ötesi var mıdır bilmiyorum.
Yani artık ya yok tabii ki farklı sistemler, daha ötesi var, daha sık döşenebilir ama bunların hepsi maliyet.
Bir de şöyle daha sık döşemelerde de problem çıkabiliyormuş.
Yani tabii kesinlikle ya. Ya bu çeşitli problemler, şeyler, sıkıntılar var.
Evet.
Yerden ısıtma sistemi çok eski bir sistem aslında.
Evet.
Ee, ama Gaziantep için daha yeni yeni böyle şey oluyor ve çok aynen yedi sekiz senelik mazisi var.
Yeni yeni. Bir yedi sekiz senelik bir mazisi var ortalama.
Ee, ama çok bilinçsiz şekilde yapılıyor bu sistemler. Çok e, böyle Bilinçli yapılmıyor, yani düzgün yapılmıyor.
Kesinlikle.
Hani biz maksimum bir kolektör ağzını seksen metrede bitiriyoruz. Ama bunu daha fazla, daha eksik bitirenler oluyor.
Evet.
Daha eksik bitirince su sirkülasyonu daha çabuk oluyor. Hani e, arka odalar ısınıyor, ısınmıyor. Yani bunu bilinçli yapmak lazım. Camın altına biraz daha fazla döşemek lazım.
Kesinlikle.
Ortalarda çok böyle ciddi fazla döşeme yapılan gerek yok yani.
Bence en sıcak yer şu alanlar olacak.
Hı hı. Tabii kesinlikle. Ha. Buradan dağılacağı için evet.
Değil mi?
Yani bir de kolektörden, ısı kolektörden gelip buradan şey yapacak, dağılacak.
Burası en sıcak alanlar olacak. Bir tek biz oraya e, şap dök, yani dökmelerini istedim de unutmuşlar.
Hı hı. Evet.
Bu problem olur mu orada?
Yok yok, hiçbir problem olmaz. Ya zaten bizim o döktürdüğümüz şap temizlik şapıydı. Yani düzgün olsun, düz bir zemin üzerinde hareket edelim diye.
Evet. Nispeten de güzel oldu yani.
Aynen, kesinlikle. Ee, daha güzel olsun diye. Ama orada şimdi şapçı arkadaşımız buraya gelir, düzgün bir şekilde tesviye yaparsa herhangi bir sıkıntı, problem olmaz.
Aynen öyle.
Bu taşlar falan zaten kalkacak. Şimdilik burada e, borular yerinden çıkmasın diye böyle şeyler yaptık.
Evet.
Taşları koyduk. Durum bu şekilde.
Evet. O zaman teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Arden iklimlendirme arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Ekip de çok iyiydi.
Rica ederiz. Allah razı olsun.
Elinize sağlık. Sen de çok önemsiyorsun gerçekten.
Eyvallah, sağ olun.
Sık sık geldin, gördün.
Teşekkürler. İşimiz.
Eyvallah. Arkadaşlar yani ulaşmak isterseniz ben internete çıkar herhalde.
Ha var tabi, Arden İklimlendirme sayfasından ve Instagram sayfalarından takip edebilirler.
Arden iklimlendirmeyi yazın. Oradan bulabilirsiniz.
Aha.
Böyle bir ihtiyacınız olursa mutlaka yani dostane bir tavsiye olarak öneriyorum. Ustalarımızın emeklerine sağlık. Handan Bey teşekkürler.
Rica ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümlerimizde görüşürüz. Abone değilseniz bedava bir şekilde abone olabilirsiniz. İnşaatımızda aşamalarımız güzel güzel devam ediyor. Sizleri seviyorum. Allah sizin de gönlünüze göre versin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.